Ben uyurken geçen günler geri gelmeyecekler. Full time yıllarıma rağmen öç peşindeler. Yönetici olabilirim aslında, yapamayan yönetir derler. Ama tüm personel adaylarım üst mevkilerde bir yerdeler. Ben yedekteyim, onlar oynuyor. Ben izlemekteyim, onlar atıyor. Neden bilmem, hep böyle oluyor. Sonuç aleyhime, uzatma yok, maç bitiyor. Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu. Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu. Bana ıslak bir sopa verin, elle oynamayayım, maç durmasın. Topumu ağzına gömünce lütfen faul olmasın. Ben yedekteyim, onlar oynuyor. Ben izlemekteyim, onlar atıyor. Neden bilmem, hep böyle oluyor. Sonuç aleyhime, uzatma yok, maç bitiyor. Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu. Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu. Gol oldu, gol oldu, gol oldu.
Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma. Sakın ha olma, sakın ha. Sakın ha olma. Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma. Olma.
Bu Türkiye'yi çok tehlikeli bir çatışmaya sürüklüyor.
Olmaz. Olmasın, olmasın. Oldurmayın.
Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu. Yıllarca ben koşup çalıştım, çabaladım, didindim. O bir vurdu, gol oldu.
Beraber kurduğumuz Abdullah Gül kardeşim.